Ünlü oyuncu Bergüzar Korel de pek çok meslektaşı gibi Instagram'da yorumları ve mesaj kutusunu kapattı. Bunun nedenini de nihayet açıkladı. Sosyal medya bize pek çok güzellik ve fırsat sunsa da eleştirilerin artık hakaret boyuna varması sonucu insanı bıktırdı. Özellikle ünlü isimler herkesin kendilerine ağzına geleni söylemesinden çok çekiniyor. Bergüzar Korel bu durumdan en çok muzdarip olan ve en çok ses çıkaran isimlerden. Ünlü oyuncu bir dönem görüşlerinden ve hayat tarzından dolayı öyle çok hakarete maruz kaldı ki çareyi sosyal medyadan kaçmakta buldu. Bir süre önce Instagram'a geri dönen Bergüzar Korel'in artık bazı kurallar var. Sebebini de bugün açıkladı. Ünlü oyuncu durumu kötü sözün de onu söyleyen kişinin de kontrolsüz ve vahşi bir şekilde bana dokunmasını istemiyorum. Daha doğrusu o kişinin bana dokunduğunu sanmasına izin vermiyorum. Artık sadece içimden geleni, gözümün gördüğünü korkmadan ve otosansür uygulamadan paylaşmak istiyorum diyerek açıklıyor. Bergüzar Korel söylenen kötü sözler karşısında açıklama yapıp o insanı kazanma çabasını da bırakmış. Buna da korkunç bir mesaj neden olmuş. İkinci çocuğuna hamileyken gelen mesajda piçim ve senin gebermen için her gün dua ediyorum yazıyormuş. Bergüzar Korel de kendisini korumak için bu iletişim yolunu tamamen kapatmayı seçmiş. Zaten bir dönem Instagram'dan tamamen uzaklaşması da çocuğuna beddua edilmesi yüzündenmiş.